Herkese merhaba, ben Kemal Oruç. Bugün yepyeni bir ürünün kutu açılışını yapacağım. Rode Wireless Micro. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu mikrofonu da diğer bütün tanıttığım ürünlerde olduğu üzere kendim satın aldım faturasıyla ve burada ürünün kutu açılışını yapacağım. Ben bir sinema doktoruyum, bilen biliyor. Dolayısıyla benim işim kameralarla, mikrofonlarla, ışıklarla. Öncelikle bu ürünü neden aldığımı anlatayım. Benim stüdyoda çekim yaptığım kameram var. Şu an onu kullanıyorum zaten. Aynı zamanda dışarıda gezip tozarken kullandığım bir gimbal kameram var. Ya da yağmurlu havalarda ya da aksiyonlu günlerde kullandığım bir aksiyon kameram var. Çok iyi video çekim yapan bir de telefonum var ama mikrofonu yoktu. Ben de onun için bu mikrofonu aldım. Rode Wireless Micro. Böyle çok küçük, hafif bir şey olsun istiyordum. Çantadan ya da cebimden çıkarayım, hemen telefona takayım ve karşımdaki kişiyle hızlı bir şekilde söyleşi yapayım, röportaj yapayım istiyordum. O yüzden bu mikrofonu aldım. Henüz ben de deneyimlemedim. Zaten kutu açılışını şimdi burada yapacağım, size göstereceğim. Daha sonra başka bir videoda bu mikrofonla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Evet, kutu açılışına geçelim bakalım. Şöyle bir kutusu var. Wireless Micro. Şurada yapışkanları var. Açalım yapışkanlarını. Şuradan tuttum ve açtım. Bunlar güvenlik bantları. Daha önce açılmadığını gösteriyor. Şurada da bir bant var. Tutalım. Ha, tamam. Bir tanesini açmak yeterliymiş. İkinci bant şöyle bize bir bağırdı. Şöyle bir kutu. Kutunun içinde böyle bir arkadaş var. Önce şunu bir kenara koyayım. Kutunun içinde neler var ona bir bakalım. Bunu geçtik. Şöyle bir kullanım rehberi var. Koyduk kenara. Böyle bir güvenlik rehberi var. Koyduk kenara. Şurayı açtık. Odaklasın tabii. Şöyle bir Type-C Type-C kablo çıktı. Devam edelim. İki tane şöyle rüzgarlık çıktı. Dead cat diyorlar yani, ya da deve tüyü de diyorlar. Şimdi bunlar ne işe yarıyor göreceğiz. Kutuda başka bir şey yok. Koyduk kutuyu kenara. Evet, şimdi asıl mevzuyu bir açalım bakalım. Kağıtlarımızı attık. Böyle bir kutu çıktı. Bu kutuyu açıyoruz. Şöyle evlenme teklif eder gibi oldu, böyle kutuyu açtık. Tek taş mikrofonlarımız çıktı. Evet, böyle iki tane mikrofonumuz. Vericiler ve alıcı. Evet, şöyle mikrofonumuz. Üstünde şöyle bir jelatin var. Çıkardık. Arkasında arkadaşlar bakın böyle bir mıknatıs da var. Ne işe yarıyor bu mıknatıs? Biraz sonra göstereceğim.
Mikrofonumuz tam olarak bu. Küçücük. Şöyle parmağımın yanına koydum, boyutunu görün. Telefona takacağınız aparat var. Biraz sonra bunu da telefona takalım bakalım tam giriyor mu? Özellikle kılıf varken giriyor mu? Bunu da bir görelim. Yerine koyalım. İkinci mikrofonumuzun da şuradaki jelatinini çıkaralım. Kullanılır hale getirelim artık bunu da. Evet. Mevzu bu. Kutu açılışımız bu kadar. Şimdi ben anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki ben de satın almadan önce bu mikrofonla ilgili araştırmalar yaptım. Ondan sonra gidip satın aldım. Neydi bunlar? İlk izlenimlerimi, edindiğim ilk bilgileri henüz mikrofon deneyimlemeden önce sizinle bir paylaşayım istedim. Bu mikrofonun hem Type-C girişi var hem de Lightning girişi var. Ben Type-C olanı aldım. Bununla birlikte çok pratik bir mikrofon olduğunu gördüm. Nedir? Telefonun Type-C girişine sokuyorsunuz. Hemencecik bağlanıyor. Rode'un uygulaması üzerinden hızlıca ayarları da yapabiliyorsunuz. Deneyimlediğim zaman bunları ayrıca anlatacağım. Gain Assist diye bir ayarı var mesela. Bunu ayarladığınız zaman dışarıda sesi otomatik olarak ayarlıyor. Dolayısıyla bu mikrofon hemen tak çalıştır bir mikrofona dönüyor. Şöyle bir kutusu var minicik. Bakın şöyle avucumun ortasına koyayım, büyüklüğünü de görün. İşte aradığım şey buydu. Çantamın herhangi bir gözüne atayım. İstediğim zaman çıkarayım, hemen takıp kullanayım istiyordum. Bu mikrofonu satın aldım. Tekrar şöyle mikrofonun boyutunu göstereyim. Böyle bir mikrofon. Şöyle yüzümüzü kapatalım, bunu odaklasın. Böyle bir minicik arkadaş bu. Diğer mikrofonla da yan yana şöyle sesimi kaybetmeden göstereyim. Boyutlarına bakın. Görüyorsunuz. Yani diğerinin yarısından bile daha küçük. Telefonlar için tasarlanmış bir arkadaş bu. Bu arkadaşı şöyle şu şekilde takayım. Böyle yakamda görün. Diğerinin klipsi kadar, şunun klipsi kadar görüyorsunuz. Bu arkadaşı isterseniz böyle yakanıza takın, isterseniz mıknatısıyla istediğiniz yere takabilirsiniz. Tişörtünüzün, kazağınızın içine koyup şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu klipsler de bu işe yarıyor. Peki şu deve tüyleri ne işe yarıyor? Bu da rüzgarlı havalarda arkadaşlar şöyle geçiriyorsunuz bunu kafasına ve rüzgarlı günlerde bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Şöyle tam geçti. Şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Böylelikle rüzgarlı havalarda o rüzgarın gürültüsünü bu engellemiş oluyor. İki tane var. Şöyle iki mikrofonu ayrı ayrı takabilirsiniz. Bu mikrofonun tek başına kullanımı tek şarjla 7 saat ama pil kutusuyla birlikte toplamda 21 saat sürdüğü söyleniyor.
Ben de deneyeceğim. Ne kadar sürdüğünü size bir sonraki videoda anlatacağım. Hem testler yapacağım, yani telefonla kullanacağım. Aynı zamanda başka kamerayla kullanılıyor mu acaba Type-C girişinden takınca, bunu da anlatacağım size. Bütün detaylarını göreceksiniz. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın küçücük bir ürün, kutusu da küçücük, cebinize sığar. İki tane mikrofon var. Ben birini kendime takıp birini de başkasına takabilir. Böylece söyleşi, röportaj gerçekleştirebilirim. Böyle bir avantajı var. Mikrofonlar çok yönlü, yani sesi her yerden alıyor. Ben mikrofonu tam karşıma koysam da, şöyle kenara koysam da bu sesi benden almış oluyor. Akıllı Gain Assist teknolojisi var. Nedir? Bu sesi dengeliyor. Zaten tak çalıştır mikrofon olduğu için otomatikman takar takmaz uygulamadan da ayarını yaptığınızda hızlı bir şekilde kaliteli ses elde edebiliyorsunuz. Taktığınızda otomatik eşleştiriyor. Her seferinde yeniden ayar yapmanıza gerek yok. Takıp kullanabilirsiniz. Telefonunuzun normal video kaydıyla bu mikrofonu kullanamıyorsunuz. Ya Rode Capture uygulamasını kullanacaksınız ya da DaVinci uygulamasını kullanacaksınız. Deneyimleyeceğim. Deneyimlerimi daha sonra ayrıca anlatacağım size. Hem içeride hem de dışarıda kayıtlar alacağım. Çeşitli senaryolarla kayıtlar alacağım ve bunları size ayrıca başka bir videoda anlatacağım. Tabii bütün bu anlatımlarımdan sonra bu sadece bir kutu açılışı. Bir sinema doktoru olarak ben neden aldığımı sizinle paylaştım. Bu ürünü alıp almamak size kalmış. Merak ettiğim bir konu şu. Acaba telefonun kılıfıyla ben bu ürünü kullanabilir miyim? Takıyorum. Evet, görüyorsunuz, ürünü kılıfla birlikte kullanabiliyorum. Bu arada çok sağlam duruyor. Yani böyle düşecekmiş gibi durmuyor. Gayet güzel. Umarım kaliteli bir üründür. Ben de bunu yıllarca seve seve kullanırım. Kemal Oruç kanalına abone olun lütfen. Bildirimleri açın ki bundan sonra paylaşacağım videolar hızlı bir şekilde size bildirim olarak gelsin. Siz de hemen izleyebilin. Kanalımda birçok teknoloji videosu paylaştım. Aynı zamanda sanatla ilgili videolar paylaştım. Bir de geziyle ilgili videolarım var. Bunları çekmeye devam ediyorum ve paylaşmaya devam ediyorum. Lütfen yorum yapın. Böylelikle ben deneyimledikten sonra o yorumlarda ürünle ilgili sorduğunuz sorulara cevap verebileyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.